Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlere takipçi hilesi panelini göstereceğim. Öncelikle burası benim kişisel hesabım. Buradan bana ulaşabilirsiniz her türlü sorun için. Yardımcı olurum. Şimdi takipçiniz 1614. Bunu aklınıza tutun. Şimdi bir dakika. Hesabımız gizli mi? Ha, gizliymiş. Zaten burada gözüküyor, tamam. Gizlilikten hesabı açalım. Açtık. Şimdi sitenin linkini açıklamasına koyacağım. Oradan kayıt olun. Zaten nasıl neden olduğumuzu göstereceğim. O linkten, link farklı bir link yani. Referans linki. Şimdi siteye nasıl kayıt olursunuz onu göstereyim ben size. Buradan size verdiğim linkten sonra direkt sizi buraya atar. Buradan kullanıcı da belirleyin siteye girmek için. Ad, soyad, mail adresi, telefon numarası, şifreniz. Bu telefon numarası size yani bir sorun çıkarmaz. Hesabınız şifresini unuttuğunda falan kurtarmaya yardımcı olur. Bir sorun olduğunda bu alttaki WhatsApp link altından WhatsApp'a ulaşabilirsiniz sitenin sahibine. Giriş yap kısmından ben hemen otomatik giriş yapacağım şimdi. Bilgilerimi hatırla deyin ki şifreyi unutursanız yani direkt otomatik girersiniz. Şimdi bizim 40 lira bakiyemiz var. Şimdi buradan bakiye yükle diye bir kısım var. Üç çizgiden. Buradan kredi kartı, banka kartı, havale, EFT ve Papara ile öde var şurada. Şimdi en az 10 TL yükleyebiliyorsunuz. Şimdi buradan yüklüyorsunuz. Buradan zorunlu değil, isteğe bağlı telefon numarası giriyorsunuz. Ödeme yap deyip 3D Secure ekran atıyor size. Oradan ödeme yapabiliyorsunuz. Bakiye yükleyebiliyorsunuz. Buradan destek merkezi var. Bir sorun olursa buradan ulaşabiliyorsunuz. Sorunu çözüyorlar yani. En geç bir 10 saatte falan çözerler. Yani o da mesela bu saatlerde atarsanız sabah çözülmüş olur. Ücretsiz servisler var burada. Burada mesela kullanıcı da giriyorsunuz. 10 tane takipçi atabiliyorsunuz. Burada gönderi link giriyorsunuz. 10 tane beğeni atabiliyorsunuz. Hani para yatırmasanız bile gönderebiliyorsunuz. Her gün 10 tane gönderebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Günde bir kere saat gece 12'de 10 tane hakkınız tekrar geliyor. Ama ben böyle uğraşamam derseniz bakiye yükleyip yine takipçi alabilirsiniz. En başta dediğim gibi referans linkine kayıt olup buradan şu linki açıklamasını koyacağım. Buradan kayıt olursanız mesela siz 100 TL yüklerseniz bana oradan nasıl diyeyim 2 TL kazanç gelir. Bak ben bu siteye 970 ziyaret ettirmişim videolardan 232 kişi kayıt olmuş. Toplam 31 TL kazandırmışım siteye. Sitenin de bana hediyesi olarak 7 TL bakiye gelmiş. Şimdi Diğerleri de fazla önemli değil. Şimdi yeni siparişten size servisleri tanıtayım. Instagram takipçi servisleri var, garantili var. Bu garanti takipçi servislerinden kullanıyorum, genelde kullanıyorum. Yani takipçinin düşmemesini istiyorsanız kesinlikle 365 gün garantili alın. Çünkü onlar eski data oluyor genelde. Yani %90 eski data olduğu için şey oluyor, düşmüyor. Yani %5 falan düşer, öyle diyeyim ben size. O da telafi oluyor mu? Oluyor yani. Bak burada garanti telafi butonu var. Onu da siparişler kısmından yapabilirsiniz. Türk takipçi servisleri var. Sonra Instagram takipçi, Instagram kadın takipçi, Instagram beğeni, Türk beğeni, Türk kadın beğeni falan filan var yani. Instagram izlenme, Instagram Reels izlenme, otomatik Instagram, işte bunlar hikaye izlenme, hikaye izlenme, otomatik Instagram kaydetme, profil ziyareti, gösterim, profil ziyareti, Instagram video, TV beğeni, IGTV beğeni, IGTV izlenme, Instagram yorum, mavi tıklıyorum takipçi story, işte mavi tik takipçi, mavi tiklilerden story. Yani size etiketleyerek story atıyorlar, reklam gibi düşünün. Ünlü hesaplar oluyor bunlar. Ünlü isimlerden tebrik videosu. Mesela futbolcudan, eski futbolcudan şey. Bakın böyle kaç lira? 4000 lira mı? Aynen 4000 lira. Instagram keşfeti kalan influencer yorum, DM paylaşım, anket oylama, Instagram canlı yayın izlenme, hesap kapatma 500 lira. Yurt dışı yemeği falan filan. TikTok takipçi beğeni, izlenme, canlı yayın izlenme, mavi tıklıyorum TikTok. Twitter takipçi, Twitter beğeni, Twitter izlenme falan filan, retweet, YouTube abone falan filan. Facebook hizmetleri, Discord hizmetleri, Spotify hizmetleri, Twitch hizmetleri, Telegram hizmetleri, Trendyol falan. Logo tasarım falan da yapılıyormuş buradan. Şimdi buradan ben kendi hesabıma hangisini atayım? Geçen attığım bir tane vardı. Yabancı nerede atmıştım? Buradan. Aynen buradan attım herhalde. Örnek veriyorum. Anlık var. Hangisi daha hızlı gösteriyor? Çok yavaş diyor ama geliyor. Herhalde bundan atmışımdır. Aynen. LG Teraslı miktar 100. Aynen. Siparişimi teyit ettim ve onaylıyorum işte. Sipariş ver diyorsunuz. Sipariş şimdi verilecek buradan. Sipariş ID falan filan. Şimdi bekleyelim biraz. Biraz bekleyelim, gelirse göstereceğim. Bekleyelim.
Biraz bekleyelim bir 2-3 dakika. Gelmezse videodan sonra gelirse onu göstereceğim. Çünkü saat şu an gecenin 3'ü. Belki hiç gelmez bu gece. Sabah gelir ama büyük ihtimalle 40, zaten 49 dakikada gelir diyorsa gelir. En geç bir saate gelir. Gelmezse sabah gelir. O zaman videoyu devam ettirip gösteririm. Bekleyelim biraz. Bekliyoruz. Bekliyoruz ama hala daha gelmedi. 6 dakikadır video çekiyoruz. Bakalım biraz bekleyelim. Zaten geliyor. Bundan önce 3 tane falan video çektim. Yani deneyip şey yapanlar zaten var siteyi. 30 TL yüklemiş toplamda. Bakın. Bekleyelim biraz. Çünkü gecenin 3'ü şu an servisler aktif değil. Ben toplam siteye 136 TL yüklemişim. 40 TL daha var. 170 lira yüklemişim toplamda. Bu 136 TL zaten şey. Bu sitenin sahibi bana işte sponsor oluyor. Onların yüklediği şey. Ben videodan aldığım ücret yok. Sadece siteyi tanıtıyorum. Videodan sonra yine takipçi atıyorum bazı, bazı hesaplara. Müşteri olur falan filan. Bakalım, bekleyelim. 8. dakikada gelmezse video durduracağım. Öyle gelince devam edeceğim. Şu an 5 saniye kaldı. Şu an çünkü gecenin içinde video çekiyorum. Daha yeni müsait olabildim. Gelmedi. Ben bu videoyu durdurayım. Zaten kesilecek bir yerler var. Ondan sonra başlayınca göstereyim ben size geldiğini. Kapatıyorum. Zaten hemen devam edecek. Arkadaşlar sipariş iptal ettirdim. Serviste şu an yoğunluk varmış. Yani aktif değilmiş gece vakti. Saat 3 olmuş. Site sahibine yazdım. Oradan direkt iptal ettirdim. Daha pahalı bir yani şimdi şöyle söyleyeyim. 1000 takipçi orada 3 liraysa şimdi ben 1000 takipçi 8 lira olandan aldım. Yani 100 tane aldığım için yani 100 tane 80 denk geliyor. Ben de kaç kuruş vardı? 59 kuruş vardı. Kaç tane aldım? İşte 70 tane falan alabildim. Bunlar ama kalite takipçileri olduğu için düşmüyor. Bakın. 8 Şubat atmış. Daha şimdi Ağustos'ta falanız. Aynen Ağustos'tayız. 6-7 ay geçmiş en az üstünden. 16 7 1616 7 1650 oldu. Zaten videodan sonra bakarsanız geliyor takipçiler. Gidin deneyin. 10 lira nedir ki? En az 10 lira zaten. En az 10 lira yükleniyor. Gidin koyun köşeye para. Kart atın yükleyin. Hani olmazsa bile orada ücretsiz servisler var. Her gün ondan yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi böyle.
Bakın gelen takipçiler en az 19 gönderirse, 15 gönderirse takipçi oluyor. Ve profil resmi oluyor yani. Bundan dolayı sıkıntı çıkarmaz size. Bak, 2020'de atılmış postlar görüyor musunuz? 2020'de atılmış postlar. Yani bir yıldır kapanmayan hesap sizin takipçiniz kapanmaz, kapanmaz yani. Yani kapanırsa sizden o takipçi sayısı düşmez. Neyse fazla uzatmayacağım, zaten takipçiler geliyor gördüğünüz gibi. Saat gecenin 3 olmuş. Daha yeni müsait olabildim. Uzatmayacağım. Gidin deneyin. Yani sorun çıkarmaz. Güvenilir bir site. Kendinize iyi bakın. O açıklama kısmında verdiğim linkten kayıt olun. Rica ediyorum. Ve kanala abone olun. Like atın. Yorum atın. Çünkü hani videolar, her attığım video 1000 izleniyor. Şu an kanalın izlenmesi, toplam videoların izlenmesi 40 bin diyorum, 400 bin. Kanalın abonesi 2860. Hani böyle her video 1000 izleniyor. Gelen takipçi sayısı 10-15 abone sayısı. Az destek olsanız daha iyi video gelebilir. Neyse uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.